Arkadaşlar merhaba. Ee, obstetrik ve jinekolojik aciller için e, bu haftaki dersimiz acil obstetrik bakım ve tanımını e, yapacağız. Dersin izlencesi kadın sağlığı ile ilgili istatistikler, acil obstetrik bakım. <clears throat> Ee, burada arkadaşlar e, kadın sağlığı ile ilgili bazı istatistikler var. Anne ölüm oranları var. Ee, gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksan iki bin on üç yılındaki anne ölüm oranları var. En yüksek e, Afrika bölgesinde olduğunu görüyoruz. E, ve tabii ki bin dokuz yüz doksana göre iki bin on üç yılındaki anne ölüm oranları azalmış. Ancak yine de baktığımız zaman o, e, en yüksek Afrika bölgelerinde annelerin ölüm oranlarını görmekteyiz. Burada da yeterli e, bakımın olmamasından kaynaklı anne ölüm oranlarının yüksek olduğunu görmekteyiz. <clears throat> Türkiye'ye baktığımızda ise e, anne ölüm oranlarını yine yüzde on beş nokta dokuz oranında olduğunu görüyoruz. İşte Orta Doğu Anadolu bölgesinde daha yüksek. E, en az e, olan bölgemizde şurada Batı Anadolu bölgemizde en az anne ölüm oranlarını gördüğümüz alanlar. Evet, e, yapılan girişimlere ve anne ölümü konusundaki bazı gelişmelere rağmen hala her yıl gebeliğe bağlı komplikasyonlar nedeniyle milyonlarca kadının hayatı tehlikeye girmekte, birçoğu ciddi sakatlıklar yaşa-, sakatlıklarla yaşamlarını sürdürmek zorunda kalmaktadır. Gebelik, doğum ve lohusalık dönemine ait problemler nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Tabii ki bu esnada karşımıza çıkan bir tarım, te-, terim var. Bu da acil obstetrik bakım. Ee, sağlık profesyonellerinin acil obstetrik bakım hakkında bilgi sahibi olmaları anne ölüm oranlarını ciddi bir şekilde azaltmaktadır. Çözüm dediğimiz gibi acil obstetrik bakımda e, buluyoruz. Evet, e, dünyada ölüm sebeplerine baktığınızda, anne ölüm sebeplerine baktığınızda burada en yüksek oranın kanama olduğunu görmektesiniz. Yani kadınlar gebelik, doğum, düşük, doğum sonrası dönemde en fazla kanamadan dolayı ölüyorlar. Bunu takiben enfeksiyon arkadaşlar, sonrasında gebeliğe bağlı hipertansiyonlar, işte gebelik zehirlenmeleri dediğimiz durum, sonrasında sağlıksız düşükler ve engellenmiş doğum anne ölüm sebepleri arasında karşımıza çıkıyor. Burada bilmemiz gereken şey, en yüksek oranda kanama ile karşı karşıyayız. Yani bir kadın muhtemelen yüksek bir oranda kanamadan dolayı eğer ölüm gerçekleşiyorsa muhtemelen sebeplerinden en büyük, büyük etken kanamadır.
Evet, Türkiye'de Ulusal Anne Ölümleri Çalışması var. iki bin on beş yılı, iki bin beş yılında yapılmış çok eski bir çalışma ama e, verileri güzel. E, dolayısıyla bakmak gerekiyor. Burada da yine en yüksek oranda anne ölüm sebeplerine baktığınızda ante, inte ve postpartum hemorajiden bahsediyoruz. Dolayısıyla sonrasında bizim karşımıza çıkacak olan ödem, proteinüri ve hipertansif bozukluklar e, ve diğer nedenler karşımıza çıkıyor. Peki anne ölümlerini <clears throat> önlemeyebilmek için neler yapılabilir? Anne ölümlerinin önlenmesi, fakirlik, eğitimsizlik, kadının statüsündeki düşüklük, hijyen ve beslenmedeki eksiklikler, ulaşım ve uygun tıbbi bakım almada yetersizlikler önlenerek anne ölümleri azaltılabilir. Ee, kadının eğitimi, cinsiyet eşitliğinin sağlanması ve sosyal koşulların düzeltilmesi önceliklidir burada. Ee, yine toplum ve sağlık personelinin bilinçlendirilmesi. E, tabii ki arkadaşlar burada kadının bilinçlendirilmesinin yanında sağlık personelinin de bunlarla ilgili eğitim alması lazım. Yani sürekli bir hizmet içi eğitim alması lazım acil obstetrik bakım için. Çünkü gerçekten e, iyi bir sağlık personelinin iyi bir eğitimden geçmesi gerekiyor. Gebelik süresince doğum sırasında ve sonrasında sağlık hizmetlerine erişebilirlik ve hizm- bu hizmetlerden faydalanmanın arttırılması sağlanmalıdır. Bunlar da arkadaşlar aslında geniş çaplı bir program uygulanmalı. Yani ne, ne demek istiyoruz burada? Şunu demek istiyorum. Bir kadın evet doğum başladığında ne kadar süre içerisinde hastaneye ulaşabilir veya ambulans ne kadar sürede gelebilir? Bunların hepsini düzenlemeniz lazım. Evet, dolayısıyla kadın kanaması başladığında evdeyse mutlaka çok kısa bir süre içerisinde hastaneye ulaştırılması gerekiyor. Bunun için uygun şartların sağlanması gerekiyor. Evet, acil obstetrik bakımda gebelik, doğum ve doğum sonrası oluşabilecek acil durumlara karşı sağlık kuruluşlarının cevap verme yeteneği olarak tanımlanabilecek hayat kurtarıcı hizmetlerin bütünüdür. Ee, acil obstetrik bakım arkadaşlar e, dediğimiz gibi hastanelerde e, ciddi ve acil durumlarda verilen e, bakımın hepsine biz ne diyoruz? Acil obstetrik bakım diyoruz. Tabii ki kadınlara, gebelere, doğum ve doğum sonrası dönemdeki kadınlara verdiğimiz, acil olarak verdiğimiz bakıma acil obstetrik bakım diyoruz. Güvenli annelik programı diye bir program var arkadaşlar. Her zaman kanama, ilerlemeyen eylem, güvensiz düşük, eklampsi ve enfeksiyon gibi sık görülen obstetrik ölüm nedenlerinin yönetiminde acil obstetrik bakım hizmetlerine ulaşabilirliğinin önemi vurgulanmıştır. Güvenli annelik programının asıl amacı anne ölümlerini azaltmaktır.
Evet, amaçlarımız ne acil obstetrik bakımda? Gebeliğe bağlı gelişen komplikasyonlarda annenin yaşamını kurtarmak ve zarar görmesini engellemek. En büyük amacımız bu. Gebeliğe bağlı gelişen komplikasyonlarda bebeğin yaşamını kurtarmak ve zarar görmesini engellemek. Yine bu da bir amacımızdır. Yani hem anne hem de bebeğin hayatını kurtarmamız gerekiyor. Peki neden acil obstetrik bakım? Neden böyle bir kavram ortaya çıkmış? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş? Acil obstetrik bakım uluslararası platformda iyi bilinen bir kontrasept, konsept olup anne ölümlerinin büyük oranda sorumlusu olan doğrudan obstetrik komplikasyonlara odaklanmıştır. Acil obstetrik bakım hizmetlerinin sunulmaya başlamasıyla birlikte ortaya çıkan deneysel, gözlemsel, tarihsel, ekolojik etkileri ve anne, ana ölüm hızının trend, trendindeki değişiklikleri birlikte değerlendirerek acil obstetrik bakımın etkinliği gösterilmiştir. Dolayısıyla yapılan çalışmalar acil obstetrik bakımın gerçekten anne ölüm oranlarını azalttığı e, anlaşılmıştır. Kadın doğum öncesi doğum hizmetlerine rahatlıkla ulaşabiliyorsa bu normal doğum hizmetlerinin kullanımı ile sonuçlanır ve buna paralel olarak e, acil obstetrik bakım hizmetleri de daha az kullanılır. Evet, siz kadına ne kadar iyi bir bakım sağlarsanız o kadar az acil obstetrik bakıma ihtiyaç duyar. Peki sizin öngöremediğiniz bir risk söz konusu olur ise ve siz yeteri kadar bakım yapamazsanız işte burada devreye girecek olan acil obstetrik bakımdır. Dolayısıyla iyi bir hizmet vererek acil obstetrik bakıma olan ihtiyacı azaltabilirsiniz. E, doğru olan da budur. Doğru yerde doğru zamanda uygun girişim yaparsanız acil obstetrik bakıma ihtiyacınız azalır. Türkiye'de çalışmalar var anne e, acil obstetrik bakım için. E, Türkiye e, ölümlerin ve sakatların azaltılması, acil obstetrik bakım hizmetlerinin güçlendirilmesi ve kalitesinin arttırılması amacıyla Kadın ve Üreme Sağlığı Daire Başkanlığı tarafından düzenlenen iki bin dokuz yılından itibaren yürütülmekte olan acil obstetrik bakım programı kapsamında iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında ülke genelinde hizmet vermekte olan tüm kadın hastalıkları ve doğum uzmanı hekimlerinin, ebe ve hemşirelerin acil obstetrik bakım klinisyen eğitimi alması planlanmaktadır. Bu çok güzel bir eğitim arkadaşlar. Gerçekten normalde teorik bilgileri alıyoruz. İşte gebelik şöyle, e, normalde doğum böyle, riskli doğum şöyle diyoruz ama e, burada e, direkt acil durumlar için verilen bir eğitim söz konusu. Dolayısıyla sizin için çok iyi, e, gerçekten sizi çok bu anlamda çok iyi geliştiren bir program. Mutlaka mezuniyetten sonra böyle hizmet içi eğitimlere katılmanızı tavsiye ediyorum.
<clears throat> Evet, iki bin on üç yılında dört yüz seksen dokuz kadın hastalıkları ve doğum uzmanı hekimi eğitime katılmış. iki bin on dört yılı içinde toplam beş yüz yirmi yedi kadın hastalıkları ve doğum uzmanı hekim eğitime katılmıştır bu eğitimlere. Yine iki bin on üç yılında yedi yüz ebe ve hemşire eğitimi verilmiştir. Tabii ki bu oranlar giderek artmakta. Bu eğitimleri verecek olan kurum da Türkiye Halk Sağlığı Kurumu'dur. Peki acil obstetrik hizmeti veren kuruluşlar, ilk yardım sevk kuruluşları, temel acil obstetrik kuruluşları ve kapsamlı acil obstetrik kuruluşları olmak üzere üçe ayrılıyor. Evet, ilk yardım sevk kuruluşları ayaktan ilk yardım ve sevk hizmetlerinin verildiği ilk basamak sağlık kuruluşlarıdır. Temel e, obstetrik e, bakım veren kuruluşlar e, prenatal e, antibiyotik, oksitosin, e, antikonvülzyon ilaçların verilmesi, plasentanın elle çıkarılması yani elle halas, kalmış plasenta parçalarının temizlenmesi, müdahaleli doğum, vakum forceps hizmetlerinin yedi yirmi dört sağlanabildiği kuruluşlardır, sağlık kuruluşlarıdır. Bunlar işte bizim e, ilçelerde ve illerdeki e, doğum evleri bu hizmetleri verebiliyorlar. Dünya Sağlık Örgütü her beş yüz bin kişilik nüfusta dört adet temel acil obstetrik hizmeti verebilen sağlık kuruluşlarının bulunmasını önermektedir. Bu doğru hizmeti verebilmek için de gereklidir. Kapsamlı acil obstetrik kuruluşlara baktığınızda bu e, bunlara ek olarak sezeryen gibi cerrahi acil obstetrik müdahale yapabilen, anestezi verilebilmesini ve güvenli kan naklini yedi gün yirmi dört saat gerçekleştirebilen sağlık kuruluşlarıdır. Yine arkadaşlar bizim doğum evlerimizde, işte merkezde bulunan doğum evlerimizde evet sezaryen yapılabiliyor, acil cerrahi acil obstetrik müdahale yapılabiliyor, anestezi verilebiliyor ve güvenli bir şekilde kan nakli yedi yirmi dört yapılabiliyor. Kapsamlı acil obstetrik bakım kuruluşları aslında mutlaka bulunması gereken kuruluşlar. Yine Dünya Sağlık Örgütü beş yüz bin kişilik nüfusa bir adet kapsamlı acil obstetrik verebilen sağlık kuruluşları bulunmasını önermektedir. Evet, peki hizmetin önündeki engeller var arkadaşlar. Yani neden acil obstetrik bakım verilemiyor ya da neden gecikiliyor? Bunun için üç tane model var karşımızda. Ee, bir bakalım. Sağlık bakım hizmetini almaya karar vermede gecikme, kadının acil obstetrik bakım hizmetini almaya karar vermesi ilk adımda karşı karşıya kalınacak bir gecikme nedenidir. Kadının ailesi, kültürel faktörler, sağlık kuruluşlarına olan uzaklık, maliyet burada etkilidir.
Evet, e, kadının acil obstetrik hizmeti almaya karar vermesinde ilk adımda karşı karşıya kalınacak bir gecikme nedenidir bu model. Şöyle demek istiyor. Mesela kadın orada e, hasta olduğunu veya kanaması olduğunu söylüyor, sancısı olduğunu söylüyor. Ancak kadının ailesi buna engel olabiliyor. Veyahut da kültürel olarak ağrısını ifade edemiyor. E, veyahut da sağlık kuruluşları olan uzaklık, maliyet burada söz konusu olup kadının e, acil obstetrik bakım almayı, alma hizme, bakım almak için gecikmesine neden olabiliyor. Bazen gerçekten doğuda özellikle e, maliyet ve uzaklık çok ciddi problem yaratabiliyor. Peki sağlık bakım hizmeti verecek kuruluşa ulaşmada gecikme. Evet, başta e, ailesi izin vermedi veyahut da kültürel faktörlerle karşı karşıya kaldı ve gelmedi. Ama sonrasında karar verdi. Gelmek istese bu sefer ne karşımıza çıkıyor? Kuruluşa olan mesafe karşımıza çıkıyor. E, çok uzun, uzak bir mesafedeyseniz gidene kadar kadın yolda vefat edebiliyor, ölebiliyor, eksi olabiliyor. E, ya da işte mesafede dolayı oraya taşıtların gidemediği, mesela karda, kışta. Dolayısıyla kuruluşa olan mesafe burada önemli olabiliyor, gecikmeye neden olabiliyor ve anne ölümlerini arttırabiliyor bu durum. Ee, özellikle doğuda anne ölüm oranlarının yüksek olmasının sebepleri arasında bunlar sayılabilir. Ulaşımın uygunluğu, evet, yeterliliği, e, yanı sıra maliyeti gecikmede önemli noktalar olarak karşımıza çıkıyor. <clears throat> Peki kadın bunların hepsini aştı ve hastaneye geldi. Peki burada karşımıza nasıl bir problem çıkacak? Ee, çıkacak ki biz acil obstetrik bakım almada gecikeceğiz. Burada kuruluşta uygun tedavi almada gecikme söz konusu olabilir. Hastaneye ulaşan kadınların pek çoğunun hastanede öldüğünü hatırda tutmak gerekiyor. E, acil obstetrik bakım hizmeti sunumu, eğitimli personelin sayısı, e, gerekli ilaç ve malzemelerin yeterliliği, kuruluşun genel durumu gibi birçok faktör bu seçenekte karşımıza çıkabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar mutlaka e, özellikle doğumhanede çalışan ekibin, tabii ki doğum sonrası ekibin, doğum öncesi ekibin yine mutlaka acil obstetrik bakım hizmetleriyle ilgili eğitim alması gerekiyor. E, aksi takdirde doğru e, girişimi yapamayacak ve kişiyi e, yani kadını kurtarabilecek pozisyondayken kurtaramayacak ve iş e, daha da ciddiye gidip kadın ve bebeği kaybetme ihtimalimiz ortaya çıkabilmekte. Bu yüzden arkadaşlar mutlaka acil obstetrik bakım eğitimini almanızı öneriyorum.
Acil obstetrik bakım hizmetlerinin kaydında gebelik ve doğum kayıtları büyük önem taşır. Evet, kayıtlar çok önemli. Bir kadın neden ölüyor acaba sorusunun cevabı kayıtlarda, e, kayıtlardadır. Acaba e, işte geç mi kaldı, hangi modele göre e, acil obstetrik bakım alamadı e, veyahut da kanamadan mı öldü, enfeksiyondan mı öldü, e, tok, e, işte hipertansif bir durumdan dolayı mı öldü? Bunların hepsini kaydetmeniz lazım ki ona göre e, sağlık personelinin e, hangi konuda eksiklikleri var, e, bunun farkına varılması adına kayıtlar burada çok önemli. <clears throat> Kayıtlar annenin kişisel bilgilerini, öyküsünü, tanıyı, obstetrik komplikasyonları, uygulanan tedaviyi, gebeliğin sonlanma şeklini, <clears throat> pardon arkadaşlar, doğum sonucunu ve bebeğin kilosunu belirtmelidir. Evet, acaba bebek çok iriydi de mi anne doğum yapamadı ya da annenin kemik pelvisi dar mıydı doğum yapamadı veyahut da işte acaba uterus rüptürü mü oldu, acaba umbilikal kordla ilgili bir durum mu oldu, sebep neydi, neden anneyle bebek bebeği kaybetti, bunların hepsinin bilgisini yani çok e, şeffaf bir şekilde kayıtlara almanız gerekiyor. Hangi tedaviler yapıldı, hangileri yapılamadı, bunların hepsi arkadaşlar ciddi bir şekilde kaydedilmesi lazım. Çünkü bunlarla ilgili mahkeme süreçleri de başlayabiliyor. O yüzden kendinizi de e, e, güvene almak için mutlaka kayıtlarınızı düzgün tutmanız gerekiyor. Hasta saat kaç e, kaçta geldi? İşte kaçta işlemler yapıldı? <coughs> Bunların hepsini yazmanız gerekiyor. Zamanında tutulan sağlıklı ve güvenilir verilerin varlığı, gerek hizmetin izlenebilmesi, gerek yapılacak çalışmalar ve üretilecek politikalar açısından son derece önem taşımaktadır. Siz doğru kayıt e, almazsanız arkadaşlar anne ölüm oranları azalmayacaktır. E, belki kendinizi korumak adına yanlış veriler e, veriler yapabilirsiniz, veriler kayıt altına alabilirsiniz ancak bu doğru ve etik değildir. Mutlaka annenin ölüm sebebini çok net bir şekilde kayıtlar altına almanız gerekiyor. Evet, peki acil obstetrik bakımda sevk durumu var. Ee, birinci basamak sağlık kuruluşlarında anne ölümlerinin meydana gelmesi ya da önlenmemesi acil obstetrik bakım gerektiren kadınların sevkinde yaşanan gecikmelerden kaynaklanmaktadır. Düşünün, siz bir sağlık ocağında çalışıyorsunuz ve kanaması olan bir hasta var. Doğru sevk edemezseniz arkadaşlar bu durumda kadının e, eksi olmasına neden olabilir veya bebeğin eksi olmasına neden olabilir. Doğru sevk hakkında da mutlaka eğitimli olmanız gerekiyor. Yani kadını öyle hadi sen e, kanamalı bir kadına diyemezsiniz, şunu diyemezsiniz. Hadi sen kalk buradan hastaneye kendin git diyemezsiniz. Ambulans çağırmanız lazım, damar yolu açmanız lazım, A N T bakmanız lazım. Gerekirse doğum sonu dönemde ise uterus masajı yapmanız lazım, aortik basınç yapmanız lazım. Bunun gibi birçok eğitim var arkadaşlar. Birçok e, durum var yapabileceğimiz ve bununla ilgili iyi eğitim almış olmanız gerekiyor ki doğru sevki yapabilirsiniz. E, bu durumda doğru sevki yapmazsanız yine arkadaşlar siz bu kişinin ölümünden sorumlu olabilirsiniz ve dava açıldığında tabii ki malpraktisle suçlanabilirsiniz. Doğru sevk bu anlamda çok önemli. Evet, peki acil e, obstetrik bakımda sevk gerektiren durumlar, yani bir kadın gebe, düşük, doğum ve doğum sonrası bir dönemde ise neden sevk edilir? E, onlara bakalım. Gebedir, vajinal kanaması vardır veya da doğum başlamıştır, vajinal kanaması vardır. O zaman ne yapmanız lazım? Mutlaka sevk etmeniz lazım. Bu hastanın sevk olması gerekiyor. Çünkü vajinal kanama bizim gebelikte e, sevmediğimiz bir olay, istemediğimiz bir olay ve normal olmayan bir olay. Vajinal kanamayı nerede görürüz? Doğum esnasında e, bebek doğduktan sonra işte plasentanın ayrılma belirtileri arasında kanama görürüz. Ve doğum sonrasındaki lohusa döneminde e, loşiyaları görürüz. Başka bir şekilde kanama görmemeliyiz. Görmemiz normal değil. Aklımıza patolojileri getirmelidir. Peki konvülsiyonlar, işte sara nöbeti gibi kasılmalar, epilepsiler, işte preeklemsiler, bunlar da normal değil. Bunları da ne yapmamız lazım hemen? Sevk etmemiz gerekiyor. <clears throat> Diyelim e, bir bölgeye bakıyorsunuz ve oranın ebesisiniz. Siz gebenizde bunları görürseniz mutlaka sevk etmeniz gerektiğini bilmelisiniz. Baş ağrısı ile beraber görmede bozuk, bozulma, yani bulanık görme, <clears throat> kararma görüyorsanız arkadaşlar mutlaka bu da sevk edilmesi gereken bir durum. Ateş veya ciddi güçsüzlük durumu. Evet, bunlar da enfeksiyon belirtileridir. Sevmediğimiz durumlardır. Ciddi karın ağrısı özellikle preeklemsilerde görebiliyoruz, eklemsilerde görebiliyoruz bu, bu şikayeti. Bu da normal değil. Bazen ciddi karın ağrısı e, doğum belirtileri de olabilir. Yani kontraksiyonların da belirtisi olabilir. Bu da doğumun başlaması anlamına gelir ve bunun da sevk edilmesi gerekiyor. Solunum güçlüğü ve sık solunum. Bu da yine arkadaşlar sevmediğimiz bir durum. Solunum güçlüğü genelde astım hastalarında görüyor biliyoruz. Suların gelmesi. Suların gelmesi dediğimizde amniyotik mayinin e, akması. Eğer ki kişi doğum term zamanında ise bu beklediğimiz bir şey. Ancak term değil daha e, preterm dönemde ise bunu görmemiz tabii ki normal değil.
Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftaki konumuz bu kadar. E, sesimden dolayı özür dilerim. Biraz e, boğazım ağrıyor. E, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.